Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben yine bir kare battaniye <clears throat> örneği yaptım. Ee, battaniye yaptım. Şöyle arkadaşlar. Bunda baş farklı bir desen yaptım. Ben bunun bu örnekten çok yaptım bu battaniyeden ama bunu da görmenizi istedim arkadaşlar. Kalın bir ip kullandım bunda ve desenini farklı yaptım. Aynı teknik yine aynı şey. Battaniye bittikten sonra arkadaşlar kenarı bu şekilde kalıyor. Bu şekilde. Böyle tırtıklı. Yani hiç kenar bile yapmanıza gerek yok. Bu battaniyeye isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Hiç kenara bile gerek yok ama ben şöyle bir kenar daha göstermek amaçlı size şöyle bir kenar yapılabilir diye ufak bir yerine yaptım. Ama sizin el isteğinize kalmış bir şey. İsterseniz sadece bir beyaz geçip öyle de bırakabilirsiniz. Zaten kendiliğinden şeyi oluyor, kenarı oluyor çıkıntılı çıkıntılı. O şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi bunun yapımını çok paylaştım arkadaşlar ama yine de e, görmeyenler vardır, belki tekrar izlemek isteyenler olabilir. O yüzden tekrar paylaşacağım sizinle. Şöyle krem ipimi alayım arkadaşlar. Şey daha anlaşılır olsun diye. Şimdi biraz kalın bir ip kullandım bunda. Yine örgüde de, örnekte de kalın bir ip kullanacağım. Şimdi ipimi açayım. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Başlarken şöyle yedi tane zincir çektim. Bu ip, tığım birazcık daha ince. dört numara. iki, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dördüncü zincirime şu şuradan itibaren dördüncü zincirime battım. dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektikten sonra şuraya batıyorum. Bu göbek oluşumu arkadaşlar. Biraz hızlı geçeceğim. Daha önce çünkü anlatmıştım. bir, iki, üç. Yine şuraya. Bu videodan çok çektim. Çok beğeniyorum ben bu örneği ve bu örgüyü çok beğeniyorum. Bebekli battaniyesine de çok yakıştırıyorum. Yumuşacık oluyor. Şimdi şöyle üç tane çektim. Yine şunun içine dolduruyorum.
Şimdi bu en sonunda üç tane yaptım. Çünkü artık buraya doldurmayacağım. Şuraya batacağım. Şöyle olacak. O yüzden burayı üç bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi üç üç oluyor o zaman. Şuraya şöyle kaydırdım. Şimdi kaydırdıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Başını doladım. bir, iki, üç. Şu üçüncü zincirime battım. bir, iki, şu üç. üç tane trabzan yapmam gerekiyordu çünkü. Şöyleyken şöyle çevirdim. Kaydırdım. üç zincir aynı yere dolduruyorum. Kalın bir ip aldım arkadaşlar, videoda net çıksın diye. Şimdi böyleyken arkadaşlar şöyle batamam. Buraya batamam. Buraya köşe oluşturmam gerekiyor. Şu köşeleri oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Şu köşeleri. Dört köşeyi. O yüzden şurada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu zincirimin içine doldurarak ilk köşemi yapıyorum. Şimdi şöyle bak, gördüğünüz gibi şimdi daha rahat batılıyor. Öyle aklınızda kalsın. Kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim. üç tane trabzan yaptım. Şimdi ikinci köşemi. Şu birinci köşe, şu ikinci köşe, şu üçüncü köşe. Dört tane köşe olacak arkadaşlar şöyle. <clears throat> Şimdi üçüncü köşeyi yapıyorum. üç. üç zincir çekince şu araya dolduruyorum. Şimdi şuna batacağım. Buraya bağladım. Şimdi ne kaldı? Bir tane dördüncü <clears throat> bir, bir köşem daha kaldı. bir, iki. Şimdi onu yapacağım. üç. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen şurayı dolduruyorum ki tekrar bir köşem daha oluşsun. Köşelerde hep buralar dolduruluyor. Tamam. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi buraya batabilirim artık. Kaydırdım. bir, iki, üç. Burayı da doldurayım.
Şimdi ip değişikliği yapacağım. Şimdi arkadaşlar şuradaki tepedeki yuvama şöyle bağladım. Gördüğünüz gibi dört tane köşemiz oldu. bir, iki, üç, dört köşemiz oldu. Şu köşeler arkadaşlar. Şimdi ip, ip değiştireyim daha net olsun diye. İp değişikliğini de görün. Şimdi şuradan bu şekilde bir kalmıştık şöyle. Bu ipimi alıyorum. Buna böyle geçirdim. Sonra bir tane attırdım sıkılamak için bağladım. Burayı da sıkıladım. Şurayı şu ilmeğe şuna bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bağladım. Sıkı olsun diye. Zaten zincirde çekmiştim. Şu ilk birinci zincirimi çekmiştim. Bu iki, üç, dört, beş, şu altı zincir. Başını doladım. bir, iki, üç. Şuradan üçüncü zincire yine trabzanımı yaptım. Şuradaki zincirime de batayım arkadaşlar. İlk çektiğim şu sıkıladığım zincir bu biraz zor batılıyor. Biraz gevşek gevşek yapsaydım <clears throat> bağladığım için biraz zor batılıyor ama batacağım yani. Çok sıkılamışım. Biraz gevşetelim şöyle. Battık. Şimdi şu şekilde doldurduk. Başını şöyle çevirdim. Şuraya battım arkadaşlar. Şöyle kaydırdım. bir, iki, üç. Şimdi şu yuvanın içini dolduruyorum. Şuna kaydırdım. Şimdi köşeye geldim. Köşedeyim. Köşeyi yapacağım.
üç tane doldurduktan sonra bir, iki, üç zincir, yine köşelerde hep buralar dolduruyoruz arkadaşlar. Artırmalar buralardan oluyor. Şimdi şuraya batabilirim. Kaydırdım. bir, iki, üç. Ara. Doldurduğum yer ara. Arayı doldurdum. <clears throat> Şimdi köşeye geldim. Evet. üç trabzanımı doldurduktan sonra köşede ne yapıyoruz? Şimdi şurayı dolduracağım. Şurayı. Şöyle. Şimdi bu ara. Şurası arkadaşlar. Şöyle dolduğu zaman ara olacak. Bu şekilde büyüyüp gidecek. Önemli olan köşeleri dikkat etmeniz arkadaşlar. Şimdi geldim bu köşeye. Kaydırdım. Aynı üç zincirimi çekiyorum. üç trabzan. bir, iki, üç zincir. Yine şurayı dolduracağım köşede olduğum için. İlk baş biraz dolaşık gibi geliyor. Şey, karışık, karışık gibi geliyor ama çok kolay bir örnek. Sonra yaparken büyüdükçe fark ediyorsunuz. Şimdi doldurduktan sonra şuraya kaydırdım. Siz istediğiniz renkleri, istediğiniz şekilleri verebilirsiniz buna. Çok güzel, her şey yakışıyor arkadaşlar. Şimdi şuraya da geldim. Şimdi arkadaşlar şuradaki bağladığım ipimi gördünüz şurada. Şimdi bu ipimi şöyle aldım. Gördün. Şöyle şuradaki yuvaya battım. Şu yuvayı bir göstereyim size önce, pardon. Şura var arkadaşlar, şura. Şimdi bu iplerimi şöyle alıp şöyle yuvaya, düğümüm açıldı herhalde. Şöyle sıkıladım gördüğünüz gibi. bir, iki, üç. üç tane trabzan da buraya dolduruyorum.
Şuradaki yuvama şöyle kaydırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu ipimi de şuradan kestiğim zaman hiç gözükmüyor. İp nereden birleşti, nereden ip bağlandı gözükmüyor. Şöyle arkası da, isterseniz arkayı buraya kullanırsınız, isterseniz buraya kullanırsınız. Mesela şu çıkıntıların olduğu yerler çok şık durduğu için ben burayı düz taraf diye başla yaptım. Arka tarafı daha düz, şöyle düzgün duruyor. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir arkasını da göstereceğim size. Arkası derken şöyle beyazın daha içte olduğu, şöyle arka taraf. Şurası daha beyazlar içte. Burada beyazlar daha kabarık. Hangi tarafı isterseniz o tarafı, iki tarafta kullanılıyor. Çok güzel iki tarafta. Ama yani şey olarak örnek koyarsanız kenar örneği ona göre de koyabilirsiniz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu beyazlar gördüğünüz gibi beyazlar içte, maviler dışarıda. Burada da beyazlar dışarıda, mavi içeride gözüküyor. Böyle bir örnek oluşuyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğeniyorum bu örneği. Ee, kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı, beğenilerinizi atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Zevkle yapıyorum. İnşallah daha da güzel şeyler çıkartacağız beraberce. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.